Biliyorsunuz Cemal Enginyurt eski Demokrat Parti milletvekili, Cumhuriyet Halk Partisi'nin özellikle Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde otuz dokuz milletvekilini bedavadan Kemal Kılıçdaroğlu'nun siyasi hesap yanlışlıklarından halkın oylarını, Cumhuriyet Halk Partisi seçmenin oylarını alıp da ve Cumhuriyet Halk Partisi'nden milletvekili seçilen, daha sonra seçmene saygısız davranıp gidip Demokrat Parti'ye geçen milletvekillerinden birisi Cemal Enginyurt. Cemal Enginyurt geçtiğimiz günlerde partisinden istifa etti. Daha önce Cemal Enginyurt Milliyetçi Hareket Partisi'nin milletvekiliydi ve devamlı Devlet Bahçeli'ye güzel sözler söyleyen, liderimiz diyen Cemal Enginyurt istifa etti Milliyetçi Hareket Partisi'nden yıllar önce. Devam liderimiz dediği ve bundan sonra yolumuz dediği Devlet Bahçeli hakkında çok olumsuz konuşmalar yapmaya başladı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da övüyordu AK Parti Genel Başkanlığı. Ona da sert yüklenmeye başladı. Ve ardından Cumhuriyet Halk Partisi'ne girdi ve Cumhuriyet Halk Partisi seçmenini kandırdılar ve saygısız davrandılar, kandırdılar demeyelim. Cumhuriyet Halk Partisi'nden milletvekili seçildi. Sonra gitti Demokrat Parti'ye. Oradan da şimdi Demokrat Parti'den ondan sonra ayrıldı, bir partiye gidecek. O gideceği partiyi biliyoruz. Kendisi de biliyor. Onu söylemiyoruz. Çünkü kendisi açıklaması lazım. Şimdi Türk Dil Kurumu'nda fırıldak kelimesine baktığımız zaman böyle fırfır. Yani döner devamlı. Oradan oraya, oradan oraya dönüyor böyle. Buna fırıldak denir aslında. Ve zamanında da ekonomik anlamda menfaat sağlayıp da parti değiştiren bir Afyonlu milletvekili Kubilay vardı. Bu Kubilay da ismi Fırıldak diye kalmıştı. Fırıldak Kubi kalmıştı. Şimdi Cemal Enginyurt da bir söylediği bir söylediğini tutmuyor. Şov, şov yapıyor devamlı. Ve çıkıyor Tanrı Dağı'na gidiyor, kurt gibi uuu diye uluyor. Adam şov yapıyor. Devamlı çıkıyor, her konuda bir şeyler söylüyor, şov yapıyor. Ha, dobra dobra konuşuyor. Yani onu sevenler de var. Sevenler de saygı duymak lazım. Geçtiğimiz günlerde istifa edince Demokrat Parti'den, ben de biliyorsunuz TikTok'ta da hesabım var, yorumlar yapıyorum. Bir yorum yaptım. Fırıldak dedim. Yani fırıldak Cemal Enginyurt dedim. Ve ondan sonra bu yorumdan sonra dün akşam Sözcü T V'de Cemal Enginyurt bana hakaret etti. Kendisine dava açacağım zaten. Ondan sonra ben ona Türk Dil Kurumu'na göre fırıldak dedim sadece. Bu hakaret değil. Bunun varsa bir para cezası öderiz. Ondan sonra problem yok. Dava açtım diyor. Açtıysa tabii. Ondan sonra cezası neyse onu öderiz. Ama Cemal Enginyurt'un bu yapmış olduğu zikzaklı şeye fırıldak diyorlar. Yani şimdi tekrar bir fırıldak dediğimiz zaman ondan sonra yine bir para öderiz anladığım kadarıyla. Başka ne diyelim yani, siz ne diyeceksiniz onu bilemiyorum. İlk önce Cemal Enginyurt'la ilgili ne yorum yaptım o ekrana gelsin. Sonra da Cemal Enginyurt'un dün Sözcü T V'de sunucu uyarmasına rağmen bana hakaret yapıyor. Bizim şovmen fırıldak, yanar döner, televizyona gidip milleti dövmeye kalkan, Demokrat Parti'nin üç milletvekilinden birisi olan Cemal Enginyurt istifa etmiş partisinden.
Bu arada bir karanlık oda var, Oda T V diye. Ona da bir laf söylemeden geçemeyeceğim. Benim için fırıldak diye yazmış. Aynaya bakarak yazıyor bu Oda T V bunu. Ben hayatım boyunca hiçbir siyasi harekette menfaat için hiçbir yere gitmedim. Beni Milliyetçi Hareket Partisi'nden attılar. Bu Oda T V'nin ahlakı seviyesi ne kadar düşük ki Demokrat Parti'ye gittim ya. Vekili olmayan bir partiye gittim. İsmi bilinmeyen bir partiye gittim. Dört yıldır orada siyaset yapıyorum. Beni utanmadan Kubilay'a benzetmiş. Bir jeliboncu deli var. Muhtemelen onun ağzıyla yazıyorlar. Birbirleriyle de paslaşıyorlar demek ki. Bunu da şiddetle reddediyorum. Bu gazetecilik değil. Bu basın hürriyeti değil. Bu ahlak değil. Bu Oda T V'de seyredenlere havale ediyorum. Benimle ne derdiniz varsa delikanlı gibi söyleyin. Benden ne istiyorsanız ben biliyorum ne istediğinizi. Susmamı istiyorsunuz. Beşli çeteye ses çıkarmamamı istiyorsunuz. Birilerinin yanında nemalanıyorsunuz. Nemalandıklarınız adına bana hakaret ediyorsunuz. Hakaretleri size misliyle iade ediyorum. Sizden korkan da namerttir. Sizden de korkmuyorum. Ne bildiğiniz varsa da yazmaktan geri dönmeyin. Bakın ben hakikaten millet için mücadele eden bir insanım. Benim hatalarım yok mudur? Vardır ya, insanım ben.
Hatasız kul olur mu ya?
Hatasız kul olur mu ya? Yanlış olmaz, olur.
Hatasız kul olmaz yani. Herkesin hatası vardır.
Şimdi demin baktım bir tane İzmir'de bir Rıdvan Akgün diye kendine televizyoncu diyen bir soytarı bana hakaret ediyor.
Şimdi isim verdiğiniz için e,
Yo, bağlansın canım yani fark etmiyor. Bağlansın desene.
yok yine hani ben söylemiş olayım.
Şimdi çıkıyor adam, ya tanımam bilmem, İzmir'de yerel televizyonda aslı. Ya adama baksana bana fırıldak diyor oradan ara. Mahkemeye de verdim bu arada.
E adam adam sonuca ulaştı.
Mahkemeye de verdim.
İsmini konuşturmak istedi.
Ha, ismini konuşturmak istedi.
Senin muhatap almanı istedi.
Ya nasıl bir insansınız? Nasıl bir vicdan sahibisiniz ya? Nasıl bir ahlak? Yani Cemal Enginyurt'u susturacağınızı zannediyorsunuz bu şekilde ya. Ya ben susmam. Susmayacağım. Dolayısıyla da ben tekrar söylüyorum. Salih Uzun kardeşimle birlikte bir yol haritası belirledik. Bu yol haritasının sonunda bizi
Şimdi Cemal Enginyurt bizim yıllardır Kanal İzmir Televizyonu ana haberlerde devamlı haberini verdiğimiz bir şovmen milletvekili. Yani adam şovu seviyor. Biz de veriyoruz. Bize teşekkür edeceğine partisinden ayrılıyor, Milliyetçi Hareket Partisi'nden ayrılıyor, Cumhuriyet Halk Partisi'ne geçiyor, Cumhuriyet Halk Partisi'ne ayrılıyor, Demokrat Parti'ye geçiyor, Demokrat Partisi'ne ayrılıyor. Yani bu fırıldak şeklinde fırıldağın ne anlama geldiğini biliyor musun Cemal Enginyurt? Yani fırıldak dediğimiz zaman da bunu kalkıp da bana soytarı diye hakaret edemezsin. Ben size bugün dava açıyorum. Soytarı dediğiniz için Sözcü T V'de hem Ali Öztunç eski milletvekili hem de programın yapımcısı Aslı Hanım'ın yanında milyonların gözlerinin içinde bana Rıdvan Akgün'ü çok iyi bilir Türkiye Cumhuriyeti, merak etmeyin. Tarafsız, hakkaniyetli ve hiçbir kimseden korkusuz bir yayıncılıkla biz aslanlar gibi böyle yargıya gitmeyecek kelimeler kullanırız.
Ondan sonra hiçbir zaman hakaret yapmayız. Durum tespiti yaparız. Ve Türk Dil Kurumu'na baktığımız zaman fırıldak kelimesi böyle yanar döner, fırfır, ondan sonra dengesini kuramayan, ondan sonra insanlar anlamında geliyor. Şimdi sen de fırıldaktan niye bu kadar alındın? O kadar zikzakların var. Mesela övüyorsun liderini, sonra dönüp tak patlatıyorsun tokatı. Ondan sonra Cumhuriyet Halk Partisi'nden Kemal Kılıçdaroğlu'ndan milletvekili olursun C H P'den, tak dönüyorsun Demokrat Parti'ye geçiyorsun. Erdoğan'ı övüyorsun, ondan sonra Erdoğan'a geçiriyorsun. Yani burada tarafsız yayın diyorum. Bakın hiçbir parti destekleyerek söylemiyorum. Ama Cemal Enginyurt bir şovmen yani. Şovmen böyle resmen böyle şov yapıyor, seviyor. Programa katılıyor, gazeteciyi dövmeye kalkıyor stüdyoda. Bu yani şovmenlik değil de nedir? Bu kadar devamlı değişkenlik ve yanar dönerlik fırıldak olarak e, gündeme aldık. Bana dava açıyormuş. Yani açtığın davada neyse bedelini öderiz kardeşim, problem değil. Ama doğru söylemekten kaçmayız. Eğer fırıldak diyorsak onun altında bir şey vardır. Aç bak istersen fırıldak ne kelime geliyor. Çok alınmışın ama soytarı demek bir suç. Ekran önünde, milyonlar önünde. Bunun da bedelini sana ödettireceğim Sayın Cemal Enginyurt.